Evet baba yine videoyu
Duvara sıkmayın, parçalarım onu.
Aynen.
çık şeyden sadece çık karşı. Ses verdik.
Belki doğrusundan bir olabilir.
Drone açtım.
Beklesin. Çok iyisin.
O duvar ne ya?
Aşağı düştü lan.
Aa, düştü düştü aşağı.
Aşağı düştü aşağı.
Salak aşağı düştü. Orba aldım geliyorum.
74. Of.
Kim o ne?
Spike down A.
Ben bir kendimi heal'liyorum.
İkisinin silahı yok. Benim vandal alabilir.
Last player standing.
Arka.
One enemy remaining.
Oh, you ain't coming back. My ultimate's ready.
Şöyle.
Helal.
Oh, you thought you put up a fight?
<laughs>
Woo! Jump up. You are a legend, Phoenix.
Adam da aşağı düştü.
Adamın aşağı düşürmüş.
Need a drop. Thanks.
Sağ ol.
Rica ederim.
Tam
Nate gelecek
Burada shift
kalkan geçsene.
yine.
açsanıza ben B'ye drone açıyorum. Shift başlıyorum buradan.
Snare prime.
Shift başlayalım tamam.
Tamam, ses vermeye gerek yok.
Mid'den açılıyorlar ama dikkat et.
Snare prime.
Tamam.
Reloading.
Açıp direkt siteden dönersin.
Bundan açacağım.
Olamadı la, Eko mu? Yo.
SC kal. Bir deneyeyim mi?
Dur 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 aç tamam. Gördük birini.
Kanka benim mouse iyice bozuldu, kusura bakma, ben oynayamayabilirim.
Reyna olabilir.
Sıkıntı yok.
Duvar atmış.
60 mı? Yakına dikkat edelim.
Buradan inersem ses verir mi?
Verir.
Duvara kıracağım kıracağım.
Duvarı kıracak Veto, ben ulti basacağım direkt tamam.
Bence biliyorlar ya. Arkaya bak.
Healers down. Flash!
Helal.
Bir tanesi.
Tamam, kurabiliriz.
Gun here.
Orada vardı hala.
Blocking sight.
My ultimate ready.
Blocking sight.
Tam arkada da gelemezlerdi şu an. Bekle.
Flash!
Fena bir operasyondayım, bekleyin. Ölme ölme ölme.
One enemy remaining.
Reyna çok değil.
Bir can bir can.
Helal.
Helal.
Ha 5 canım kaldı ama.
Race it to the spike site.
B kalsa alamadım.
I need a drop.
Reloading.
Thanks.
Ulti basıp gireyim ben ya.
Bakın önceki maçımı gösteriyorum. Çok kötü bitirdim.
Olur. Ya şu an ultiyi kullanma bence.
Ve şeyini de giremedik, yiyemedik yani.
Raze ulti falan basarsa atarsın.
O zaman siz geride dursanız ha, ben ulti basacağım.
Basacak ultisi yok.
Geride durun biraz.
Tamam.
Raze ultisini yemiyorum bu arada.
Biliyorum kanka ya.
<laughs>
Bitti adam olduğuna emin edebilirim.
Chamber mid.
Chamber'ın trap'i var.
Chamber mid'de.
Nerede?
D yani. B'ye geçmiş olabilir.
Spike bende.
Chamber dinkli. Öldü Chamber. Hayır 88.
2A var.
B'deyim, B'deyim, B.
1 A 1.
City geliyor lan. City, city, city.
Gel gel kör at buraya.
Beyler bir canım ben.
Chamber sağda bekliyor.
Chamber'ın canı low. Heaven'da en son.
Tamam ben bir plant almaya geliyorum.
Ver şey kursun. La Claw kursun.
Ben kurayım, ultim gelecek, ultim gelecek, atma.
Atamadım.
Sage'in infosu yok.
Genelde main geliyor. Anan ya ama bak Heaven'a bakmıyorsunuz ya.
Helalsin.
Ay aklım çıktı. Sikim ara ödüm zıpladım ama.
Kaos atar mısın? Lütfen.
Bak benim değil ki. Ama al senin olsun.
Teşekkür ederim.
Ne o? Deşeli mi?
Ben bu maçta KD'yi toplayacağım gibi hissediyorum. Şu an yanında 3-0 yazıyor.
Hem soğuma aldın hem kaos
Ve savunmayı bu kadar iyi bitirirsem Phoenix oynamayı zaten severim biliyorum.
Bekleseniz ulti atar gene.
Atabilir. Neyde bağlı.
Salak gibi herhal boş
Ses vereyim atsın ya.
Ultiye dikkat edek de bir anda basar basar.
Bence bait.
Bence de bait. İçinde pompalıya dikkat.
Spike drop. Got spike.
Tamam al bunu ya.
Kafama yedim bir tane. Canım az.
Site var. Öldü mü site? Tamam.
O benim şeye oturdu.
Reload. Watcher expired. Watch your
Aku.
One enemy remaining.
Mid.
Bak.
Atmayacağım mid.
Köre bakma. Tamam atmadım kör. İyisiniz.
Helal.
<laughs> Abi sayda atlayıp saydın üçünü vuruyorum amına koyayım.
Güzel oynuyoruz ya.
Phoenix oynamak çok basit ya. Abi kör atıyorsun, pikliyorsun, kör atıyorsun, pikliyorsun.
Gel.
Bu kadar.
Bu el atacak ya.
Korkmuyorsun. Ya biraz daha bekletirse zaten artık.
Mezara götürecekler ya.
Vallahi mezara götürecek ama. Hepsinin ultisi var. Chamber mid'de oynar, parası yok.
Tamam, ben Chamber'ın iyisini alayım o zaman, bekleyin. Drone'la.
Al bir dene. İki orba ulti geliyor benim yine.
You want to play? Let's play.
Phoenix Spike sana atayım mı, kuracaksın?
Dur kurarım da. Tamam.
Heaven var.
Buradan düşünce ses vermiyoruz.
Evet.
Ben şunu alan
Ya
Ya of, çok kötü öldüm.
Bir can, bir can, Heaven bir can. Random
Dur dur ultim. Bekle. Koru beni, ben ulti basıyorum. Basamıyorum.
Basma orada.
Ben uzak kaldım basma.
OP. Ananı sikeyim OP'ne. Lak abi koruyamıyorum kendimi.
Adamlar bütün ultilerini bastı.
Sıkıştım.
Last player standing.
75.
Nara koştu la.
Ulti bastırmıyor ki abi adamlar yani.
Orada Reyna bizi çok şey vurdu ya.
Main'e-
Ben Heaven'a bakıyordum, arkamdan vurdu.
Okay, we know the drill.
Şeye bakmadılar ya. Bana bakmadılar. Yardım etseler vuracağım da.
Phoenix ultimiz var ya.
Ben direkt yine koşarım.
Aynen.
Şu nade'ini bir atsın.
Blow, smoke'u şuraya atar mısın? Köprüye. Ama şey olmasın yani.
Beklesene yine ben. Ben B'den drone açıyorum. Dönmüyor B'dekiler. Drone atınca.
Security en route.
Bekle bekle, nade at.
Allah ya, oha ya, ciddi misin?
İyisin oğlum.
Going up. Come on, let's go.
Dönüyorum. Chamber B'de.
Sikim ben de kör oldum.
Spike.
No, you don't.
Ultiyi basar. İste yoktu. Gir gir.
Arka yok, büyük ihtimalle sizden gelir Chamber.
Careful now.
Heaven'sız.
Boşluğa gider.
Side içi.
Shut down.
City.
One enemy remaining.
Önüm.
Right here.
Helal sana.
I got it. Flash.
Kimse bilmesin nerede olduğumu.
Ben çok değişik ölüyorum kaç eldir ya.
Sorarlarsa öldü dersin. Öyle geldi. Bu arada gençler benim şu anda bir house'um var. Bak nazar değmesin. Allah çarpsın kızı çok seviyorum. Sınav, üniversite sınavı cart curt nedeniyle videoda atamıyorum ama elimde çok video var. YouTube'a da yükleyemedim. Onların hepsini bu videoyla beraber yükleyeceğim. Zaten bu videoyu da yine yensem de yenilsem de atarım kanala. Benim öyle bir ipneliğim var yani. Videoları yensem de yenilsem de atıyorum. Seviyorum yani, ne yapayım. Seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar seviyorum.
Pompalı.
Pompalı.
Gene bok yoluna gidiyordum. 31 canım kaldı.
Kör oldum ananı.
Spike down A.
Claw tek orada. Yok yok orada değil.
Atladım la bu aşağı.
Last player
Hadi Sova.
Atlamamış aşağı.
standing. One enemy remaining.
Mal oğlum bu çocuk. Kanka bu çocuğun vallahi beyni yok, atlamamış aşağı. 47.
Gelmez o ya.
Atlamamış kanka, ben aşağı atladı sanıyorum, tamam mı? Lan mal oğlum çocuk.
30 seconds left.
Heaven bekliyor olabilir yine.
Ne oldu ya?
Evet.
Bizim büyük büyük dedemiz 3 kardeşi varmış, bir de Kayseri'denmiş ama kim olduğunu bilmiyorum.
Asil atar mısın Beto?
Lan kim kapalıymış? Ben de diyorum niye dönmedi bunlar b'ye?
<laughs> İki orba ultim geliyor benim.
Spike istiyorsunuz mu?
Şey yaparım ya, kurarım. Ben ölürsem site'da diye şey yapmıyorum, almıyorum normalde.
Evet, tamam, tamam.
Tamam.
Bekle drone atacağım.
Nade gelecek yine buraya.
Ben yine bok yoluna gideceğim büyük ihtimalle beyler.
Sola sola direkt insta açma, nade atıyor buraya. Mal olmuş. Bok yoluna gitmez.
Şuraya atıyor lan neydi?
Ananı sikim, oturdum yine nade.
Pompalı olabilir. 3 kişi kanka dön dön.
O 3 bura 3 3 3.
Ben yine orba alayım da.
Gel.
Bunlar orba aldırıyor bana mallar biraz. Döndürek döndürek ölme. Evet ölme.
Beto gel gel. Bekliyordur Chamber burada bir yere pusmuş olabilir.
Yakında orb var mı? Almış mı orba?
Yok al.
Almamış al.
Duvar atmış buraya şey.
My ultimate's ready.
Ne yapıyor lan?
Side'da.
O AFK ya.
Malım oğlum.
A dönsene, A dönsene. Koyayım mı?
Kurduk kurduk.
City vardı. Orada bir daha var. Orada var. Oha.
Hepsi orada, hepsi orada.
Tamam çık çık o zaman.
Çıkamam.
Geldim ben.
40 Reyna solda.
Arkalayayım bunu.
One enemy remaining.
O da yukarıda büyük ihtimalle.
Bravo.
Helalsiniz beyler, elinize kolunuza sağlık.
Helalsiniz.
Adam yine benim şey öldü amına koyayım.
Harbiden.
Benim de şoklar öldü.
<laughs> Bakın şu an 2.40 KD alıyorum tek maçta. İşte KD ya kanka. Önemli olan maçta her zaman KD. Abi şu maçı hızlı bitirseydik ya.
Ben yine aynı taktik.
Yap yap. Kafamıza yine inşallah ne demeyiz.
Adamların öncüleri de yok aslında. Saldırıda alamayacaklar.
Nade ihtimaline karşı ben direkt insta koştum ama hiçbiri piklemedi.
Sage her yerde pompalı olabilir.
Sage de City'de galiba.
Sage'in durduğu yere baksanıza, duvar atmış şuraya.
Bir canım beyler, ben girmeyeceğim say. Birini vurursam ultim gelir.
Ananı ama gelmiyorsunuz bak, gelmiyorsunuz beyler. Hey.
20 canım var, ben dedim gelmeyeceğim.
Ha vallahi benim de özür dilerim.
Beni sattınız bu round ya.
Watcher expired.
Bekle kanka bekle. Dondur.
Ya beni sattınız bu round.
Oğlum ben dedim herhalde piklemez oradan. Bizim iki kişi bakıyor oraya.
Helalsin oğlum.
Arka gelebilir mi?
Trap yok, gelir.
One enemy remaining.
No charges.
Heaven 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 da değil abi.
Trap triggered.
Helalsin.
Çok iyi, çok iyi oynadı çocuk.
Last round in the half.
Bak çocuk çok iyi oynadı, beni çok...
Kanka B'den sonra drone açsın, B'ye gel.
Ay bak B gel, ben gene fake'miş. Jet A'da ses yap. A'da ses yap. Ölme orada, tamam mı?
Spike alıp görsenize Mütemin.
Siz burada bekleyin. Ben buradan drone açacağım.
Aslında evet, sen de gidebilirsin be de.
Hayır bekle benimle. Ben burada drone açacağım. Gene burayı fake sanacaklar. Jet orada ses yapacak. Biz buraya shift'le gireceğiz, tamam mı? Önce drone atıyorum, ondan sonra ok atacağım.
Tamam.
Bekleyin, göstermeyin.
IGL ya.
Ben iki yer.
Şuraya geçti.
Yukarıdaymış.
Yukarıdaymış.
Dönüyorum ben.
Yo, varsa deneme şansın dene. Bir de gel de.
Sage pompalı olabilir yine. Burası yok.
Olabilir, hiç belli olmaz ne yapacaklar.
Ultim var beyler, bir yerde bitirelim.
Top mid. Evet. Sage'in arkamızdan gelme ihtimali var.
Kanka Chamberlar B'de, ben yine rahatsız edeyim de onu dönmesin.
Sage'e dikkat edin.
Var ya nerede biliyor musun? Kesin şurada pompalı.
Şey kırdı.
A yürü. Beyler A yürüsen. Bekle, A geliyorum. Tamam beyler, B boş, B boş, B yürü, B yürü, B.
Sage Heaven'da pompalı bekliyor. Haberin olsun yeter.
30 seconds
Orospu çocuğu City'de duydum ben ya.
One enemy remaining.
Ben kendimi heal'ladım.
B'dir o. Ay A'dır o. Burada burada kendi base'in. Claw önünde.
Çık.
Oğlum ben çıkarken sen niye vurmadın çık?
Kanka çıktım, bana döndü.
Evet.
Taktik tutmadı ya.
Boş ver ya, tuttu işte. Ben geldiğinde tutturdum. Ha, iki şey de geliyor. Şunu almak en mantıklısı. Bu çok fena can veriyor.
Mid'de kalsan istersen. Smoke atarsın.
Naked. Ben sese insta B'ye dönerim zaten ya. Sıkıntı yok. 8 KD artışı 2.33 amına koyayım. Tek maçta 2.33 KD ama büyük ihtimalle öyle olmayacak yani.
Bunlar B oynayacakmış gibi geliyor bana.
Yani hissiyat bende de var. Bir de şöyle bir çekleyip geleceğim. B B B.
B oynuyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikeyim, hepsi koşuyor. Amına koyayım, hepsi koşuyor ya.
Rafinha, Rafinha.
135 Clove. Adam can çektiği için ölmemiş ya.
Spike planted.
Clove bir can.
Aşırı belliydi yani.
Settle down. Reload.
Bak bir tane bak.
One enemy remaining.
Ay amına.
Oh çözeriz mesela.
Last player standing.
Yapma amına koyayım.
Mermi bitti amık ya. 50.
Ama olsun.
Ya bir şey diyeyim mi? Bak çok belliydi buraya koşacakları yani. O kadar belli ettiler ki koşacaklarını.
Scattered my
Diğer roundlar aldık. Ya da bu iki roundu da veririz. Sonraki
Ben orada çok Şey sıkıştım ya.
Herif var mı? Beka.
Ya da aldıramam bilmiyorum adamlar. Haydi'yi aldılar, rahat aldılar ya, buraya geldiler.
Mide bakayım mı?
Yok yok, kal bende.
Oraya bıraksanıza.
Mid boş bu arada. Mide bir bakmak.
Hayır. Aynen.
Take'e mi bırakalım?
Aynen, düşürelim ya.
Evet, değil mi?
E attı?
Ne var yine, neyi attı?
Oha.
Tamam Phoenix bekle. Girince düşür. Mid'den mid'e bakar.
Mid'den olacağını sanmıyorum ya direkt. Çünkü direkt koştular sayda.
Spike planted.
Benim marşalımı vardı.
Aldım aldım.
50. Seç.
Last player standing.
117. Amına koyayım nasıl 50 ya? Abi.
Kanka benim sayda bir kişi gelsin. Bir kişi mid, 2B'de 2B yapalım ya. 3A yapmayalım.
Harbi oğlum Meto'yu niye siz öyle burayı?
Ben B mi geçsem?
Meto'yu amına koyayım şey yaptı.
Sova Van'da atar mısın?
Sende ne var?
Benimki ama.
Zaten ben saydı tutarım.
Mide mi bakayım?
Şuradan attım.
Mide bak.
Bunu da şuna attım mı tutarım saydı. Jet bize gelsene. Siktir et o saydı üçlemeyek.
Hayır hayır mide bakıyorum ben.
Tamam.
Evet.
Allah kahretsin.
Sola kalsana.
Silahıma sakın bakmayın be.
Böyle dönmeyin kanka. Fake mi lan bu? Spike burada.
Fake fake oğlum, girmedi gir.
Spike orada mı?
Spike abi.
Kanka girse de döşerim zaten rahat.
Aynen, girmedi orası.
Mid var.
Bekliyorlar.
Tamam siktir et midde ölme yeter.
Oy benim nika adam gelmiş bile.
Girdi beyler.
Mid to be.
Abi.
Vallahi da var.
Mid girmiştir bu arada.
Ne yapıyor lan bunlar?
Clover dikkat et.
Girmedi ama.
Var ya siktir. Sonra siktir et kaç çık çık main'e çık.
Kaçamıyorum.
Geliyorum beyler.
Vurdum hepsini.
3 gitti.
Sonunda toparladım.
One enemy remaining.
Başta çok kötüydü. Helal.
Ne yaptı bunlar ya?
Yalnız benim altıma sıçışı gördünüz mü? Elim ayağım tutmadı amına koyayım. Var ya bir oldum böyle birbirine tutuştu elim ayağım.
Mal gibi bir taktik yaptılar da.
Kanka yaptıkları taktik de taktik olsa sağa sol çeklemiyorlar. Yattım orada bekledim.
İyi bekledim ama.
Orada bana çok fena timing atmışlar ya.
Kanka baktım adam zaten nerede? Buradaydı herhalde.
Mide bile baksın kanka. Mide bir bak.
Evet.
Bakacağım bakacağım.
Bomba atıyor ya.
Ananın ama.
Döneyim mi dönmeyeyim mi?
Dön.
Sen kalsan. Gel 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 gel.
Gel la gel la gel.
Ben iki tane düşürdüm ya.
One enemy remaining.
Side side.
Spike planted.
Low. Yo, low değil, low değil.
Nice, çok iyi.
Adamlar A gelmiyor. B mi kurusun?
Tamam istersen sen B'ye geç, ben A'ya geçiyorum.
Sen B kuru. Yo ben geçiyorum ha.
Ben geçeyim.
Kimse bilmesin nerede olduğumu sorarlarsa söylersin.
Ve aslında sen geç, görüş atarsın sonra.
Öyle geldi, öyle de gider. Kafam senden bile güzel.
Aslında Jett'in A oynayıp Clove'un mid oynaması lazım da. Clove mid oyna.
Öyle yapalım. Clove mid'e geç.
Kanka midi yapamıyorum ya.
Ya peeklemeyeceksin, info alacaksın sadece.
Bitti, öldürüm.
Ölme ölme. Şey shoulder peek at sürekli.
Buradan şey yaparım ben bakarım ya. Ben baba midi salarım. Şöyle tutarız midi.
Ya adam base'e duvar atmış, oradan iki illa kafası gözüküyor.
Mal.
One enemy remaining.
İyisiniz oğlum. O da oradaydı. Helalsiniz be. Elinize sağlık.
Defenders win.
Beleş KP.
Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Beleş kahve. Bakalım kaç verecek. Bakalım kaç verecek. Bakalım kaç verecek. 5 veriyor değil mi amına? Ha artı 2 veriyor. Bakalım kaç verecek.